Birinci tema: Ceylan, kaplumbağa, fare ve karga. Bir varmış, bir yokmuş. Hayvanların mutlu yaşadığı bir ülke varmış. Bu ülkede ceylan, kaplumbağa, karga ve fare bir arada güzel güzel yaşıyormuş. Yurtları uzak, çok uzak bir yerdeymiş. Mutlulukları da bu yüzdenmiş. Bir gün ceylan çayırda oynuyormuş. Halinden pek memnunmuş. Ancak birdenbire insanoğlunun en iyi dostu olarak bilinen bir köpek çıkmış karşısına. Tabii arkasından da bir insan gelmiş. Köpek ve adam ceylanın peşinden koşmaya başlamışlar. Ceylan kaçmış, onlar kovalamışlar. Bu sırada evde yemek zamanıymış. Sofrayı hazırlayan fare, bakmış arkadaşlarından biri eksik. Arkadaşlarına dönerek, neden demiş, hep dörtken bugün üçüz. Ceylan arkadaşımız bizi unuttu mu dersiniz? Unutmaz demiş kaplumbağa. Mutlaka başı dertte olmalı. Ne olurdu karga gibi kanatlarım olsaydı uçar, dolanırdım çayırları. Ya ceylanın yardımımıza ihtiyacı varsa? Ne olduğunu bilmeden onu yargılamak doğru olmaz. Karga hak vermiş kaplumbağaya. Kanatlarını çırpıp havalanmış ve ceylanı aramaya başlamış. Bir de ne görsün? Ceylan ormanda bir tuzağa düşmemiş mi? Ağlardan kurtulmak için çırpınıp duruyor. Hemen karga dostlarına haber vermiş. Üçü düşünüp bir sonuca varmışlar. Biri evi bekleyecek, diğer ikisi ceylanı kurtarmaya gidecekmiş. Tabii ki evde kaplumbağa kalmış. Fare ile karga fırlayıp gitmiş. Kaplumbağa kalmış kalmasına ama aklı hep dostlarındaymış. Sonunda o da çıkmış yola. Bir süre sonra fare ile karga ceylanın yanına gelmiş. Fare ağları kemirmiş, sonra hepsi oradan ayrılmış. Avcı oraya gelip ağları parçalanmış, tuzağı da bomboş görünce küplere binmiş. Öfkeyle etrafa bakınmış, o sıra kaplumbağayı görmüş. Onu çantasına atmış. Ceylan bir başka güne kalsın, biz bu akşam kaplumbağa ile yetinelim diye söylenmiş. Karga olup bitenleri yukarıdan görmüş. Hemen uçarak olanları ceylanla fareye anlatmış. Üçü hemen bir araya gelip dostlarını nasıl kurtaracaklarını düşünmeye başlamışlar. Sonunda bir yol bulmuşlar. Ceylan avcının önüne çıkıp kendini göstermiş. Ceylan'ı karşısında gören avcı hemen onun peşine düşmüş. Avcı kovalıyor, ceylan koşuyormuş. Sonunda avcı yorulup sırtındaki çantayı yere atmış. Fare de bunu bekliyormuş. Hemen koşup çantayı kemirmiş ve dostunu kurtarmış. Onlar ermiş muradına, avcı boş dönmüş evine. Hazırlayan Dilan Kalkan.
Birinci tema: Ceylan, kaplumbağa, fare ve karga. Bir varmış, bir yokmuş. Hayvanların mutlu yaşadığı bir ülke varmış. Bu ülkede ceylan, kaplumbağa, karga ve fare bir arada güzel güzel yaşıyormuş. Yurtları uzak, çok uzak bir yerdeymiş. Mutlulukları da bu yüzdenmiş. Bir gün ceylan çayırda oynuyormuş. Halinden pek memnunmuş. Ancak birdenbire insanoğlunun en iyi dostu olarak bilinen bir köpek çıkmış karşısına. Tabii arkasından da bir insan gelmiş. Köpek ve adam ceylanın peşinden koşmaya başlamışlar. Ceylan kaçmış, onlar kovalamışlar. Bu sırada evde yemek zamanıymış. Sofrayı hazırlayan fare, bakmış arkadaşlarından biri eksik. Arkadaşlarına dönerek, neden demiş, hep dörtken bugün üçüz. Ceylan arkadaşımız bizi unuttu mu dersiniz? Unutmaz demiş kaplumbağa. Mutlaka başı dertte olmalı. Ne olurdu karga gibi kanatlarım olsaydı uçar, dolanırdım çayırları. Ya ceylanın yardımımıza ihtiyacı varsa? Ne olduğunu bilmeden onu yargılamak doğru olmaz. Karga hak vermiş kaplumbağaya. Kanatlarını çırpıp havalanmış ve ceylanı aramaya başlamış. Bir de ne görsün? Ceylan ormanda bir tuzağa düşmemiş mi? Ağlardan kurtulmak için çırpınıp duruyor. Hemen karga dostlarına haber vermiş. Üçü düşünüp bir sonuca varmışlar. Biri evi bekleyecek, diğer ikisi ceylanı kurtarmaya gidecekmiş. Tabii ki evde kaplumbağa kalmış. Fare ile karga fırlayıp gitmiş. Kaplumbağa kalmış kalmasına ama aklı hep dostlarındaymış. Sonunda o da çıkmış yola. Bir süre sonra fare ile karga ceylanın yanına gelmiş. Fare ağları kemirmiş, sonra hepsi oradan ayrılmış. Avcı oraya gelip ağları parçalanmış, tuzağı da bomboş görünce küplere binmiş. Öfkeyle etrafa bakınmış, o sıra kaplumbağayı görmüş. Onu çantasına atmış. Ceylan bir başka güne kalsın, biz bu akşam kaplumbağa ile yetinelim diye söylenmiş. Karga olup bitenleri yukarıdan görmüş. Hemen uçarak olanları ceylanla fareye anlatmış. Üçü hemen bir araya gelip dostlarını nasıl kurtaracaklarını düşünmeye başlamışlar. Sonunda bir yol bulmuşlar. Ceylan avcının önüne çıkıp kendini göstermiş. Ceylan'ı karşısında gören avcı hemen onun peşine düşmüş. Avcı kovalıyor, ceylan koşuyormuş. Sonunda avcı yorulup sırtındaki çantayı yere atmış. Fare de bunu bekliyormuş. Hemen koşup çantayı kemirmiş ve dostunu kurtarmış. Onlar ermiş muradına, avcı boş dönmüş evine. Hazırlayan Dilan Kalkan.